Ne oldu burada? Möngke. Möngke'ye ne oldu?
Tek başına bir adamla nasıl baş edemedin Kuzgun? Nasıl?
Onca adam vardı yanında. En iyi savaşçılar hizmetindeydi.
Osman. Osman bir şeytan beyim.
Şeytan ha? Beceriksiz herif!
Babama ne diyeceğim aslan?
Osman bize istediğimizden fazlasını verecek.
Nasıl?
Ne olmuş Möngke'ye? Konuş.
Beyim! Gelesin mühimdir. Kuzgun.
Tedbirli olasınız. Hesabını kesmişler itin.
Sana da selam göndermişler beyim.
Selamını gönderen izini de bırakmış. Görelim bakalım.
Osman öldü mü?
Dirisi daha da kıymete bindi diyelim.
Ya Kuzgun?
Gerektiği gibi öldü. Ama ölümü Osman'dan daha fazlasını verecek bize. Son bir işin daha kaldı.
Ne?
Konya'ya, Geyhatu'nun yanına gideceksin.
Beni öldürmekten beter eder.
Merak etme. Seni baş tacı edecek. Geyhatu'ya oğlanın başına gelenleri anlatacaksın.
Möngke'ye ne oldu?
Osman, Mökelleri öldürüp oğlunu esir aldı. Kim bilir, belki de öldürüp cesedini kurda kuşa yem etmiştir. Sen Konya'ya Geyhatu'ya giderken ben de şu ihtiyar kurdu ziyaret edeceğim.
Beyim iyi misin? İyi misin beyim?
İyi misin beyim? Beyim iyi misin?
Neyim?
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.